Suriye'de Dürzilere dönük saldırıları konuşacağız. Gazeteci arkadaşımız Delil Zilan ile. Delil merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, iyi yayınlar.
Bugün de takip ettik. Oradan endişe verici haberler de geliyor. Örneğin Dürzilerin ruhani lideri Şeyh Vecdi el-Haci'nin bir suikaste kurban gittiği, öldürüldüğü ifade ediliyor. Yine Kanal 8'in muhabiri, Channel 8'in iki muhabiri Ekrem Salih ve Cudi Hac Ali'nin dün akşam 6'dan beri kayıp oldukları ve ulaşılamadıkları bilgisi var. Yine Lazkiye'dekine benzer görüntülerle karşılaşıyoruz. Dürziler, HTŞ çeteleri Dürzileri katlediyor ve o katliamlarını da görüntüye çekip yayınlayabiliyorlar. Nedir bu son birkaç gündür oralarda yaşananlar? Gerçekten çok yakından takip ediyorsunuz. İzleyicilerimize bu konuyla ilgili neler aktarmak istersiniz?
Hemen şunu ifade edeyim. 2 dakika önce yayınınıza bağlanmadan önce Suveyda'dan bir arkadaşım aradı. Şöyle bir bilgi verdi. Durum gerçekten kritik. Dürzi halkı orada seferberlik ilanı yaptılar. Ve şu an Süveyda kuşatma altındadır. Özellikle dün akşamdan beri HTŞ güçleri zaten ağır silahlarla takviyeler, konvoylar gönderilmişti. Süveyda'nın bazı köylerine DAEŞ'vari katliamlar yapıldı. Bir yarım saat önce bir bilgi paylaşmıştım X hesabımda 60 kişinin öldüğünü, 12 kişinin kayıp olduğunu ve 100'den fazla kişinin de yaralandığı bilgisini paylaşmıştım. Şu an son 2 dakika önce aldığım bilgiye göre yaşamını yitiren ya da katliama uğrayan Dürzilerin sayısı 80'den fazla. Dün akşamdan beri 80'den fazla insanın öldüğü, katledildiği bilgisi verildi. Sadece Süveyda'da dün akşamdan beri 100'den fazla insan yaralı ve çok sayıda insan da kayıptır şu an. Ve Süveyda şu an bir abluka altında, kuşatma altındadır. Giriş çıkışları kapatılmış ve oradaki insanlar özellikle savunma birliklerinin cephaneyle ilgili savaşacağı şeyle ilgili bir sıkıntıları olduğunu, hastanelerde yaraları tedavi edebilecek imkanların kısıtlı olduğunu ve 7'den 70'e herkesin bu seferberlik çağrısına uyması ve kendilerini mevcut durumda şu an orada savunuyorlar. Şu an son...
Şöyle bir şey sorayım arada, yine o gelişmeleri anlat, önemli.
Dürziler bir öz savunma örgütü oluşturmuşlardı ve kendilerini koruyacakları açıklamasını da yapmışlardı. Orada karşılıklı çatışmalar mı yaşanıyor yoksa sadece HTŞ'lilerin saldırıları mı gerçekleşiyor? Aldığın bilgiler neler?
Dürzilerin bu yeni değil, eskiden beri savunma güçleri var. Yani rejim döneminde de savunma güçleri vardı. Özellikle HTŞ'nin Şam'a geçtikten sonra, yani rejimin düşümünden sonra bunu biraz daha genişlettiler. Ve mevcut şey de şimdiye kadar defalarca Süveyda'nın giriş çıkışları HTŞ tarafından kapatılıyordu ve tehdit olarak, bir şantaj olarak kullanılıyordu. Özellikle son 2 gündür Süveyda'nın giriş çıkışları tamamıyla kapatılmış. Resmen bir kuşatma, bir ambargo uygulanıyor oraya giriş çıkışlar olmasın. Ancak şu an bahsettiğim seferberlik durumu Dürzilerin artık mevcut olan saldırılara karşı daha fazla öz savunmaya geçirmek için böylesi bir seferberlik ilanı yaptılar. Süveyda'daki durum şimdi bu. Şimdi genel şeye baktığımızda bunu bilgi anlamda paylaşalım. Bunu daha sonra belki değerlendirme imkanımız olursa değerlendirmek de istiyorum. Bu bahsedilen dosyanızda da vardı. Ses kaydı zaten halde bu birkaç gündür bir montaj olduğunu, mizansel bir şey olduğunu ve bu ses kaydıyla aslında bir plan yapıldığını biz biliyoruz. Bu ses kaydından sonra örneğin Lazkiye'de bazı HTŞ'ye bağlı gruplar Lazkiye'de bir Dürzi gencine, bir öğrenciyi katlettiler. Ve bundan sonra Lazkiye, Hama, Şam, İdlib birçok kentlerde Dürzilere karşı muazzam bir tehdit geliştirdiler. Tıpkı daha önce Alevilere yaptıkları gibi o şekil bir tehdit yürüyüşleri yaptılar. Ve bunun üzerinde aslında olay gelişti. Örneğin Eşrefiye, Sahana ve Carmana bölgelerinde biliyorsunuz orada da Dürzilerin yoğun olarak yaşadığı bölgelerdir, ilçelerdir, Şam'a bağlı ilçelerdir. Bunların içinde şöyle bir durum gelişti. Şimdi bu Dürzilere bağlı savunma birliklerinin o bölgelerde Dürzileri savunmak, olası saldırıya karşı savunmak için orada da savunma güçleri vardı.
Ve bu Caşi El İslami diye bir HTŞ bünyesinde aslında Türkmenistan vatandaşlarıdır. Ve bunlar doğrudan Suriye Milli Ordusu'na bağlı güçlerdir. Şu an Türkiye'nin denetimde olduğu Suriye Milli Ordusu dedikleri bunlar içinde adeta öldürmek için, katliam yapmak için eğitilen timlerdir. Ve bunlar ilkin Cermana'ya saldırdılar. Cermana'ya saldırırken 8 tane Dürzi savunma birliklerinden burada yaşamını yitirdiler. 15 kişi de yaralandı. 20'den fazla bu Caşi İslami dediklerimiz bu çetelerden de öldürüldü ve geri püskürtüldü. Daha sonra bu saldırılar hem Cermana'ya daha fazla yoğunlaştı. Özellikle HTŞ'nin bu zırhlı araçlarla o bölgeye sevk edilmesi, yine Sahana'ya ve Eşrefiye mahallelerine, Dürzilerin olduğu bölgelere yoğun bir sevkiyat yapıldı.
Bu dediğin mahalleler aynı zamanda Şam'ın banliyöleri değil mi?
Evet, Şam'a bağlı ve Dürzilerin yaşadığı, yoğun yaşadığı bölgelerdir. Aslında içinde öz savunmaları da olan, askeri anlamda öz savunmaları da olan ilçelerdir daha doğrusu. Eşrefiye ve Sahaya bir kasaba olarak insan şey yapabilir. Kasabadır ve Cermana büyük bir ilçedir. Dürziler, Hristiyanlar ve benzeri farklı şeyler aslında rejim döneminde de bu orada biraz daha özgün konumları olan bölgelerdir. Özellikle bu buralara burayı hedef almaları şeydir, bir plan çerçevesindedir. Şunu da ifade etmek istiyorum. Şimdi özellikle Sahaya ve Eşrefiye mahallelerine dün HTŞ güçleri saldırdılar ve oraya girdiler. Şimdi o mahallelerde şöyle bir bilgi de var. Bunu da aslında ifade etmek istiyorum. Dürzilerin içinde bazı şeyhlerin ihanet ettikleriyle ilgili ve özellikle MİT yönlendirmeleriyle yine içinde HTŞ'ye bağlı bazı kişilerle bir ortaklaşma ya da bir işbirliği yapmadan kaynaklı oraya HTŞ şimdi sahaya ve Eşrefi mahallelerine, kasabalarına girdiler. Şimdi orada direnen...
Şimdi Delil, burada bir şey sorayım. MİT'ten söz ettin ama biz de sorup soruşturduğumuzda özellikle Kürtlerin orada öne çıkması nedeniyle Türk Devleti'nin bir şekliyle bu son konferanstan sonra da Dürziler olsun, Aleviler olsun benzer taleplerde bulunmasınlar diye bir bastırma planı yaptığı ileri sürülüyordu. O kaset provokasyonunu da buna bağlayanlar var ve en nihayetinde Türk Devleti'ne bağlı çete gruplarının, Ceyşül İslam gibi Türkmen gruplarının da Bozkurt işaretleriyle oraya yönelmesinin altında da bunların olduğunu yazanlar, çizenler, söyleyenler var bölgeden gelen haberlerde. Bu haberlere ilişkin bir doğrulamanız oldu mu? Türk istihbaratı gerçekten orada bu tür çalışmaların bizzat içinde yer alıyor mu? HTŞ ile birlikte, HTŞ yönetimiyle birlikte.
Elimde somut bilgiler var. MİT'in nasıl faaliyet gösterdiğini paylaşmak istiyorum bunu. Ancak öncesinde şimdi bu bana göre son derece önemli. Şimdi bu Eşrefiye ve Sahara kasabasında şimdi HTŞ oradadır. HTŞ dünden beri saldırdılar ve bu onlara karşılık veren öz savunmalarını yapan Dürziler, Dürzi savunma birlikleri şimdi birçoğu tutuklandı mı, öldürüldü mü, ne oldu kimse bilmiyor. Az önce iki gazetecilerden bahsettin. Yani orada ciddi bir tehlike var. Yine Süveyda'nın etrafında yapılan saldırılar ve birçok köye de saldırdı. DAEŞ'vari saldırılar yapıldı ve birçok insan katledildi, kayıptır ve böylesi bir durum var. Mevcut son iki günün içerisinde bu vahşi bir saldırı olarak şey olmuştu. Ve bu planın aslı şu: daha önce bir buçuk ay önce oradan somut aldığım bazı bilgiler var. Nedir bu? Yardım kuruluşları adı altında MİT'in Süveyda, Dürzi halkının içine sızdığı ve bunda işte biz hatta birçok kişi Türkçe konuştuğunu, Türkiye tarafından yardım kuruluşları olarak kendini lanse ettiklerini. Oysa ben bizzat burada şu an özel yönetimin tarafından tutuklanan onlarca DAEŞ'liyle röportaj yaptım. Türkiye üzerinden nasıl DAEŞ'e katıldıklarını ve katılma şekli çoğu yardım kuruluşları aracılığıyla DAEŞ'e katıldıklarını biliyoruz. Ve aynı şekilde Süveyda'ya girdiklerini, MİT'in orada faaliyet gösterdikleri ve faaliyetlerinin de hedefi şu. Örneğin özellik isteyen kanat önderleri, şeyhleri ya da komutanları ve Dürziler içinde söz sahibi olan, sözü ciddiye alan kişileri suikast etme planları var. Uzun bir süredir bu faaliyetler orada yürütülüyor. Ve bir diğer konu ise şimdi Dürzilerin içinde şöyle bir durum da var. Yine bu bazı şeyhler, Dürzi şeyhlerinin İsrail tarafından bir koruma talepleri var. Bazıları da bahsettiğim yine o bazı şeyhler ve onları destekleyen bir kesim Dürziler de mevcut olan işte Colani'nin yaratmak istediği sistemle bu şekil kabul ettiklerini, asıl çoğunlukta olan Dürzilerin hemen hemen %70'i, %80'ini temsil eden bir kesim ise özerk yönetimin talepleriyle örtüştüğünü ve bu şekil özerklik istediğini, zaten özerklik istemelerinin çoğu aslında en az özerk yönetim kadar talepleri net olan o kesimler şimdi hedeftir.
Özerk yönetimi konuşalım.
Onu
Özerk yönetime benzer bir şey istediklerini zamanımız olursa kısa da olsa konuşalım ama sen İsrail'e değinmişken İsrail'i de sormak istiyorum doğrusu. Bu da önemli. İsrail'den Şam yönetimine dönük çok sert eleştiriler geldi. Birkaç bombalama da yapıldığını söylediler. İşte hem Netanyahu'nun hem İsrail Savunma Bakanlığı'nın vesaire filan açıklamaları vardı. Ancak sahaya bakıldığında HTŞ'liler çok net şekilde birçok alanda ilerleme sağladılar ve bu sözünü ettiğin katliamları gerçekleştirdiler. İsrail gerçekten mi Dürzileri savunuyor yoksa bir başka hesap, hareket, plan içerisinde mi? İsrail açısından durum ne orada?
yani dışarıda baktığımızda İsrail'in açıklamalara baktığımızda tamamıyla işte Dürzileri savunacağını garanti verdiği gibi algı yaratılıyor. Oysa şunu çok rahat sahada görebiliyoruz. Örneğin dün Eşrefiye işte bazı gruplara saldırdığı haberi düştü. Oysa orada saldıran yerden birçok sivilin aslında öldüğünü biz biliyoruz. Ve bir diğer şey, İsrail'in orada Dürzilerin tamamı değil, bir kesiminin işte onlarla alıp verdiğini ve sizi savunacağız, sizi koruyacağız vaatleri olduğunu ama aslında özellik isteyen mevcut Şam'da bulunan bu Colani tayfasını kabul etmeyen kesime karşı mesafelidir. Ve açıklamalarında evet sanki bir savunacakmış gibi durumu var ama örneğin 2-3 gündür Eşrefiye, sahaya ve Carnama'ya saldıra dönük herhangi önleyici bir pozisyona girmedi. Süveyde'deki dün akşamda beri yapılan saldırıya dönük de herhangi bir savunma pozisyonu ya da onları koruyacak pozisyonda değil. Demek ki şeyi anlıyoruz. Dürzilerin tamamını kendi Suriye'deki politikası için kullanmak istiyor. Ancak Dürzilerin büyük çoğunluğu bunu kabul etmiyor. Tamam, bir Suriye'de bir durum var. Yeni bir rejim değişikliği olmuş. Suriye nasıl şekilleneceğiyle ilgili kendi taleplerini net ifade eden ve bu durum da İsrail'in bütünlüklü yaklaşılmadığını, aslında çıkar amaçlı yaklaştığında bir gösterge sahada bu net olarak görünüyor.
Peki.
Rojava Özerk Yönetimi'ne biraz önce değindin ama şimdi onu biraz konuşalım istiyorum. Rojava Özerk Yönetimi net bir açıklamada bulundu ve saldırılardan Şam yönetimini sorumlu tutup hemen durdurulmasını istedi. Bugün de Rojava'da 34 siyasi parti ve örgüt Şam yönetimine saldırıları durdurması çağrısı yaptı. Bu çağrıların etkisi ne olur? Bununla birlikte tabii Dürzilere, Alevilere saldıran çeteler yansıyan videolara bakılırsa Kürtleri de Rojava Özerk Yönetim'de tehdit etmeye başladılar. Bu konuda durum ne?
Yani şimdi evet, özerk yönetim baştan beri bu tür açıklamalar yapıyor. Nasıl bir Suriye istedikleri nasıl olması gerektiği gerek Dürzi halkı için, gerek Alevi halkı için, gerek Suriye'nin geneli için net bir tavrı var ve buna göre yaklaşıyor. Şu tehlikeyi bence görmek gerekiyor. Alevilere dönük yapılan mizansel ya da o kullanılan argümanlar nasılsa, örneğin Suriye'de Baas rejimi düştükten sonra en zayıf halka kimlerdi? Savunmasız Alevilerdi. Ve savunmasız Alevilere saldırdıklarında katliam yaptı. Şu an örneğin Alevi bölgelerinde kaç kişi öldüğünü, kaç kişi yaralandığını kimse bilmiyor. Örneğin 385 kadının kaçırıldığı ve İdlib'de ve benzeri yerlerde cariye olarak köle pazarında satıldığını biliyoruz. O nedenle bu bir tehlikeydi ve kimse bunu anlamadı. Bu bir plandı aslında. %100 Türk devletinin, Hakan Fidan'ın bu işin içinde olduğunu da rahat ifade edebiliriz. Aynı şekilde şimdi Dürzilere saldırıyorlar ve Dürzileri de bu şekilde sindirmek ve tamamıyla teslim almak istiyorlar. Eğer bu şekilde giderse HTŞ ve Türk devleti ile birlikte daha fazla güçlü olurlarsa bunu çok rahat Kürtlere de saldırabilir. Ve özerk yönetimin bu konuda yaptığı açıklamalar son derece önemli ve bu giderek tehlikeli olabileceğini de ve tehlikeli olduğunu da zaten görebiliyoruz. Çünkü yeni bu Colani dediğimiz ya da HTŞ güçleri dediğimiz bunlar tekçi, cihatçı, kendileri dışında hiçbir rengi kabul etmeyen yapılardır. Ve bu böyle giderse Suriye'nin genelinde şimdiye kadar yapılan savaşın 10 katı daha fazla savaş, 10 katı daha fazla tahribat yaratılacağı çok açıktır.
Özerk yönetimin bu açıklaması herkes tarafından, özellikle diğer halklar, Suriye, özellikle Kuzeydoğu Suriye dışında diğer bölgelerinde yaşayan halkların bunu acilen dikkate alınması ve var olan rejimin bir an önce demokratikleştirilmesi ya da anayasal çerçevesinde yeni bir sistemin inşa edilmesi gerekiyor. Olmasa niçin diyorum? Olmasa bu iş tamamıyla çığırından çıkar. Örneğin Suriye'nin geneli için bir ateşkes kararı alınmıştı. Ankara'nın kabul ettiği, HTŞ'nin içinde olduğu, KSD'nin içinde olduğu Suriye'nin geneli için bir ateşkes kararı alınmıştı. Ve tam ateşkes açıklaması gündeme geldi ve bu ilan edilecekti. Türkiye tarafından işte Colani güçlerine farklı taleplerle özerk yönetim aslında kabul edemeyeceği, aslında anlaşma yapılmış ya, kabul edemeyeceği yeni talepler öne sürüldü ve şu an bu ateşkes sağlanamıyor. Ama yürürlükte evet son 10-15 gündür bir saldırı yok ama her an bu ateşkes de bozulabilir. Türkiye bağlı çeteler, Türk devleti yeniden Kürt bölgelerine saldırabilir ve bunu bu sefer HTŞ'de katarak daha kapsamlı, daha geniş alanlarda bir savaşı başlatabilir. Bu tehlike de var. O nedenle ne ateşkesin bir garantisi var, ne de mevcut olan Şam'da bulunan HTŞ'nin, Colani'nin bir garantisi var. Ve özerk yönetimin bu çerçevede daha yaptığı açıklamada kucaklayıcı ve kapsayıcı bir anayasayla bir an önce bu işi çözüme kavuşturmak gerekiyor. Yoksa işler daha da yani savaşa dönüşürse daha farklı tahribatlar ve savaşın yarattığı yıkımlar artacağı insan görebiliyor.
Peki. Peki. Savaştan beslenenler belli ki savaşı büyütmeye dönük bir çaba içerisindeler ama barış elbet kazanacak Orta Doğu'da da, Suriye'de de, Rojava'da da. Çok teşekkürler Delil Zilan, zaman ayırdın, yayınımıza katıldın.
Rica ederim, yayınlar diliyorum.
Sağ ol.